Merhaba Ripple tayfa. Ripple'ın teknik analizini yapacağız. Ripple'ın şu an itibariyle diğer kripto paralar arasındaki yeri, önemli destek direnç noktaları, grafik formasyonu ve teknik indikatörünü inceleyeceğiz. Birkaç gündür kar satışlarından dolayı ortamda çok panik vardı. Bakalım ne durumdayız. Ripple şu anda TL bazında 4 TL 7 centten işlem görmektedir. 7 cent diyorum, 7 kuruştan. Dolar bazında ise 57 cent civarından işlem görmektedir. Piyasa değeri bakımından daha pazar gününe kadar 4. sırada yer alıyordu. Fakat şu anda 6. sıraya düşmüş durumda. Hacim konusunda ise 6. sıradaydı zaten. Yerini korumaktadır. Bakıyoruz. Ripple'ı son analiz yaptığımda 14 Şubat'tı, daha dün. Bu arada şunu söyleyeyim. Benim elimde Ripple yok. Kimseye Ripple aldırma, sattırma, herhangi bir kripto parayı da aynı şekilde aldırıp sattırma derdinde değilim. Sadece kanaldaki Ripple tayfanın çoğunluğu olduğu için, yani çoğunluk Ripple tayfadan oluştuğu için şu anda high'tadır Ripple analizleri. Her gün Ripple'ı analiz etmemin nedeni budur. Bilginize. Ve bugünkü tek analizim olacaktır. Kendim daha çok borsayla ilgileniyorum. O yüzden biraz kendi işlerime baktım açıkçası. Pazartesi günleri bundan sonra biraz mola olacak. Belki hiç analiz de yapmayabilirim. Her neyse, devam ediyoruz. Ripple'ı daha dün canlı yayında uyardım. Kar satışları, daha doğrusu ben burada kar satışları bekliyordum. Şişmiş dedim. Fakat Ripple ve Ethereum'da bu kadar erken beklemiyordum. Bitcoin'in rekor kırması sayesinde hemen ertesi gün satışlar başladı. Fakat bütün kriptolarda şişkinlik vardı. Ripple ve Ethereum'da nispeten aşırı şişkinlik yoktu. Hani bazılarınız gidiyor videonun 3. dakikasına kadar ilk indikatöre bakıyor, al sinyali veriyor, videoyu kapatıyor, gidiyor alıyor. Öyle yapanlarınız var tabii ki. Olmaz olur mu hiç? Ya tam dinleyin önerim ya da hiç dinlemeyin, yoksa bu sizin zararınız olur. Evet, şu anda Ripple kaç, 58 cent civarında dedik. Teknik grafiği açayım, orada daha iyi yorumlarım. Tema kendim siyah kullanıyorum. Fakat sizlerin görebilmesi için beyaza çevirdim. Evet, şu an Ripple bugün düşüşte, açtığı günün altında işlem görmektedir. Grafik haftalıkta kalmış bu arada. Düzeltiyorum. Şu an günlüğe geçiş yaptım.
Evet. Ripple dün yaklaşık olarak 63 centten açılış yaptı. 59 centte günü kapattı. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Çünkü destek çizgimizin yukarısında kapattı. Buralarda stop loss yapmayacaksınız. Yapmanız gereken yer günü kapattıktan sonra ertesi günü düşünmeniz. Ve bugün için de aynı şey geçerli. 59 centten açılış yaptı. Tam olarak 51 centlere kadar düştü. Fakat buralar stop loss yapılacak yerler değil. Günü daha kapatmadı. Önerim destek çizgisini aşağıda kapatırsa artık bir sonraki günü düşünmeniz ve ona göre stopları ayarlayabilmeniz. Şu anki destek çizgisi ise 58 cent civarıdır. 58-59 cent. Ben de zaman zaman tahmin yapıyorum. Zaman zaman ben de disiplinlere uymayarak yanılıyorum. Örneğini göstereyim size yakın zamandan. Şu şekilde mesela BIST 100. Daha önce borsada olduğumu söylemiştim size. Grafiği günlüğe alıyorum. Şimdi Ripple'dan neden buraya geçtik demeyin. Önemlidir. Borsada elimde şu günlerde kağıt vardı. Her gün iyi açıyor fakat kötü kapatıyor. Ve 27 Ocak, Cuma günü müydü, Perşembe günüydü sanırım. Çok sert bir şekilde düşüş yaptı. %4,5 düştü. Günü destek noktasının üzerinde kapattı. Bugün hiçbir şekilde ben paniklemedim. Ertesi gün tepki alımları olacaktı diyordum. Ardından günü çok daha alçakta açtı ve eksi %2,5'lara kadar düştü. Ve ben sadece tahminde bulundum. Bugün artık bu noktayı çıkamaz diye. Ve disiplinden çıktım, satış yaptım. Ve satış yaptıktan saatler sonra artı 2'ye geçiş yaptı borsa. Eğer ben kendi kuralımla disipline bir şekilde uymuş olsaydım zaten hiçbir sıkıntı yaşamayacaktım. Sayısal verileri harmonize etmeyi, kurcalamayı severim. Mühendislikten geliyor. Fakat askeri disiplin lazım. İhtiyacımız olan şey hem analiz hem askeri bir disiplin. Diyeceğim odur ki bugün birçok kişi buralardan satış yapmıştır. Ve daha önce sizleri de uyarıyorum. Zaman zaman ben de disiplinden çıkıyorum. Günü nerede kapattığı önemli. Buralarda kapatırsa yine sıkıntı değil. Fakat 56 sentlere kadar inip de oralarda kapatırsa ertesi gün direnç ve destek noktaları artık değişir. Bir alt kademeye inmiş oluruz. Önemli destek ve direnç noktalarından bahsettim. Destek noktası hala 58 senttir. Şu anda bir direnç noktası değildir. Direnç noktası ise 69-70 sent civarı gözükmektedir. Yakında hem kendi oluşturduğu hem de buradaki bir pivot noktası olan tepeler 63 senttir. En yakındaki direnç noktası. İndikatörlere geçiş yapalım bakalım orada havalar nasıl, değişti mi? Haftalık grafikler daha bugün geldi.
Günlüklerde herhangi bir sıkıntı yok. MACD dışında diğerlerinde al sinyali var. MACD de yeni kesmiş. Tekrar dönebilir, dönmez. Göreceğiz. Haftalıklarda ise MACD'de al sinyali devam etmekte. CCI bir türlü al sinyalini getiremedi uzun süredir. Fiyatlardaki sapmayla alakalı bir indikatör. Her zaman ciddiye almamız gerekmez. Sadece trend olduğunda ciddiye almamız gerekir ve şu anda herhangi bir trend yok. Sert çıkışlı inişli bir durum söz konusu. Diğerlerine geçiş yapalım. <clears throat> RSI yeteri kadar şişkinliği alınmış gibi gözüküyor. Fakat stokastikte sat sinyali gelmiş. Satışlar biraz daha gelebilir. Bir 3 gün kadar daha veya yatay gidebilir. Şüpheli şu anda. Günlük bazda incelediğimde tabii. Momentumda herhangi bir sıkıntı yok. Enerji biraz kaybı var. Daha doğrusu enerji azalması var. Fakat al sinyalinde, trendde herhangi bir sıkıntı yok. DMI çizgisi hala al üretmekte. Fakat artı DI çizgisi ile eksi DI çizgisi artık birbirine bakmakta. Bu yakın vade için tehlike olabilir. Trend çizgisi ise biraz da yataylaşma gösteriyor. Trendin durduğuna işaret. Aşağıya doğru inerse enerji kaybedecektir. Haftalıkta ise tam tersi, stokastik 11 Ocak'tan beri al sinyali üretmiş. Hala al sinyali üretmektedir. Biraz daha uzun vade bakabilenler için. Momentum daha yeni yeni artıya doğru çıkmış. DMI'de al sinyali hala mevcut. Herhangi bir problem gözükmemekte. Biraz daha haftalık bazda bakınca, günlük bazda bakınca ufak tefek sıkıntılar var. Şu iki indikatörde zaten al sinyali mevcut. RSI şişkinliğini almış fakat stokastik şu anda satışı göstermiş. Hızlı bir şekilde tekrar dönebilir. Çünkü hızlı hareket eden bir indikatör. Devam edelim. Diğerlerine bakalım. Ufaktan bir hasar almış gibi. Pozisyonlara sonra bakarız. SAR'da hala al sinyali söz konusu fakat birbirine çok yaklaşmış. Hacim konusunda herhangi bir problem yok. Şu çizginin üzerine çıkması beklenir. Spekülasyon zamanının etkileri. Umuyorum ki yukarı doğru çıkacaktır. Haftalıkta baktığımda ise uzun vadede bakacak olursak sat sinyali bir süre daha yanacak gibi gözükmüyor buradaki indikatörde. Fakat hacimde biraz gerileme var. Bu hafta biraz düşüş var. Bir önceki haftaya göre olumsuz bir durum. Günlük bazda sıkıntı yok. Toparlayabilir. Yani bundan sonraki hafta bu şekilde giderse daha olumlu bir sinyal gelecektir. Çok ciddi bir sıkıntı gözükmüyor. Pozisyon sayılarına bakalım.
Pozisyonlarda da bir sıkıntı yok. Her ikisi de al sinyalinde, uzun pozisyon sinyalinde. Fiyat, hacim ve pozisyonu kıyaslayacak olursak şöyle iki türlü bakacağım. Eğer haftalık olarak kıyaslayacaksak 8 Şubat'tan beri fiyat ve pozisyonlar yükseliyor. Hacimde ise bir düşüş var. Yani yeteri kadar yükseliş yok. Yatayı ben düşüş olarak kabul ediyorum. Bunun sonucu olumludur. Fakat son 4 gündeki olanları baz alacak olursak fiyat yatay, pozisyon sayıları yukarıya doğru, işlem hacmi ise azalmakta. Bunun da sonucu arkadaşlar kırılma bekleniyor çıkar. Son 4 gündür oluşan durum kırılma bekleniyor görüntüsüdür. Aşağı veya yukarıya doğru artık nereye eserse. Ripple'ın uzun süredir sıkıntısı hacimlenme ile alakalıydı. Hacim konusunda biraz sıkıntılarını aşarsa ben iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. İndikatörlerin ikisinde de uyuşmazlık var. Yani OBV ile Chaikin yeteri kadar güzel sinyal, daha doğrusu uyumlu sinyal üretmemekte. Şu anda her ikisi de al sinyalinde olsa da yeteri kadar güçlü değiller. Biraz daha güzel bir şekilde hacimlenme konusunda yol almaları gerekiyor. Onun dışında pek bir sıkıntı yok. Ripple'ı tepeden almış kişilerin stresli olabileceğini tahmin ediyorum. Fakat Ripple'da öyle ciddi bir olumsuz hava şimdilik göremedim. Yani diğer kripto paralarla beraber Ripple ortak bir şekilde kar satışı gerçekleştiriyordu. Özellikle yani hepsi toparlamışken Ripple negatif. Bunun tek sonucu dediğim gibi en başından beri kripto para olmaması, token olması. Bir firmanın özel bir parasıdır. Kripto para değildir net bir şekilde. İşin içerisinde fiziki firma olunca dava da oluyor. Dava sürecine kadar bakalım nasıl olacak. Biraz ayarsız gidebilir. Umarım hepiniz için hayırlısı olur. Şu anda tamamen dava konularına bağımsız halde bir yorum yapacak olursak Ripple'da olumsuz hava söz konusu değil. Henüz o ters trend dönüşleri henüz daha gelmedi. Gelir mi şüpheli, fakat şu anda öyle bir durum söz konusu değil. İndikatörlerin çoğu al sinyalinde fakat sat sinyali üretmiş olanlar da var. Kısa vadeli hızlı çalışan indikatörler. O yüzden hava nötrden biraz daha pozitif olduğunu düşünüyorum. Tam olarak nötr de diyemem. Geneli al sinyali üretmekte günlük bazda, hızlı bazda. Haftalık bazda daha böyle geniş ölçekten bakacak olursak herhangi bir problem zaten gözükmemekte. Ripple hakkındaki bugünlük yorumlarım burada bitsin artık. Araya bir sürü şey koydum, video uzadı bu sefer. Ripple ve diğer kripto para analizini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.